Selamun aleyküm sevgili dostlar. Allah'ın bizi bazen yalnızlığa yönlendirmesinin ardındaki hikmetli sebepler. Hayatımızda dönem dönem yalnız kaldığımız, insanlardan uzaklaştığımız zamanlar olur. Peki hiç düşündünüz mü? Bu yalnızlık bazen Allah'ın sizi özel bir yere, daha derin bir anlayışa ve hikmete yönlendirme şekli olabilir mi? Bu videoda Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle, Peygamber Efendimizin sav hadislerinden ve İslam alimlerinin görüşlerinden yola çıkarak yalnızlığın yedi derin sebebini birlikte keşfedeceğiz. Birinci sebep, Allah ile bağınızı güçlendirmek. Yalnızlık, bizi dünya telaşından koparıp Rabbimize yönlendiren bir lütuf olabilir. Allah bazen sizi yalnızlığa davet eder ki onu daha derin bir şekilde anlayabilirsiniz. Ayet: Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli bir elli altı. Bu ayet yaratılış gayemizi hatırlatır. Allah ile bağ kurmak. Kalabalıklar bazen bu bağı zayıflatabilir ama yalnızlık bu bağı kuvvetlendirmek için bir fırsattır. Peygamber Efendimiz Sav, Hira mağarasında inzivaya çekilerek Allah'ın vahyine hazırlanmıştır. Bu, yalnızlığın ne kadar önemli bir yolculuk olduğunu bizlere gösterir. Bir alim şöyle demiştir: Kalabalıklar seni oyalıyorsa, yalnızlık seni Allah'a yönlendirir. İkinci sebep, kendini tanıma fırsatı. Allah bazen yalnızlıkla bizi kendimize yönlendirir. Çünkü insan ancak kendi iç dünyasına dönüp düşündüğünde gerçek benliğini fark eder. Ayet: Şüphesiz ki insan kendisini en iyi tanıyandır. Kıyame yetmiş beş on dört. Yalnızlık, zayıf ve güçlü yönlerinizi keşfetmek, hatalarınızı anlamak ve Allah'a daha samimi bir şekilde tövbe etmek için bir fırsattır. Hiç yalnız kaldığınızda ne kadar kusurlu olduğunuzu fark ettiniz mi? İşte bu, Allah'ın sizi terbiye ediş şekillerinden biridir. Üçüncü sebep, geçici şeylerden uzaklaştırmak. Allah bazen sizi yalnızlığa yönlendirir ki, dünya nimetlerinin geçici olduğunu hatırlayasınız. Kalabalıklar, teknolojik araçlar veya sosyal medya, tüm bunlar sizi gereksiz meşgul edebilir. Hadis: Dünya bir yolcunun gölgelik altında dinlenmesi gibidir. Tirmizi. Yalnızlık, bu geçici dünyanın size verdiği sahte mutlulukları fark etmenize yardımcı olur. Daha çok ahiret için hazırlık yapmanızı sağlar. Dördüncü sebep, daha güçlü bir sabır ve şükür eğitimi.
Yalnızlık, sabrın ve şükrün en güçlü sınavlarından biridir. Çünkü yalnızken sabretmek, çevredeki insanlardan medet ummadan sadece Allah'a dayanmayı öğretir. Ayet, sabredenleri müjdele. Bakara iki yüz elli beş, bu süreçte hem sabretmeyi öğrenir hem de sahip olduğunuz nimetlere daha derinden şükredersiniz. Bir sahabi Peygamber Efendimiz'e sav şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, çok yalnız hissediyorum. Peygamberimiz yalnızlığın sabır ve şükürle birleştiğinde kişiyi cennete götüren bir kapı olduğunu söyledi. Beşinci sebep, daha büyük bir görev için hazırlık. Allah bazen yalnızlıkla sizi büyük bir göreve hazırlar. Tıpkı Peygamber Efendimizin Hira'da vahiy almadan önce yalnızlık yaşaması gibi, bazen siz de yalnızlıkla maneviyatınızı güçlendirmeye çağrılırsınız. Hadis: Allah bir kulu sevdiğinde onu sınar. Buhari. Bu yalnızlık dönemleri ruhunuzu ve kalbinizi güçlendiren bir eğitim gibidir. Büyük sorumluluklar için hazırlanıyorsunuzdur. Altıncı sebep, günahları terk etme fırsatı. Kalabalıklar bazen sizi günaha sürükler. Ama yalnızlık, günahlardan uzaklaşmak için bir fırsat sunar. Ayet, kim bir kötülükten sonra tövbe eder ve durumunu düzeltirse, şüphesiz Allah onun tövbesini kabul eder. Maide beş otuz dokuz. Yalnızlık, kendinize çeki düzen vermeniz ve Allah'a dönüş yapmanız için bir nimet olabilir. Yedinci sebep, Allah'ın size daha yakın olduğunu hissettirir. Allah, yalnızlıkta sizinle olduğunu hissettirir. İnsanlar sizi terk etse bile Allah asla terk etmez. Ayet, Rabbin seni terk etmedi ve darılmadı. Duha doksan üç üç. Yalnızken yaptığınız dualar daha samimi ve içten olur. Allah, yalnızlığınızı bir rahmete dönüştürür. Sevgili dostlar, Allah'ın yalnızlığa çağırmasının ardındaki bu yedi hikmeti anlamak, ruhunuzu arındıracak bir yolculuğa dönüşebilir. Yalnızlık bir rahmet, bir terbiye ve Allah'a yakınlaşma yoludur. Bu video, yalnızlığın aslında bir fırsat olduğunu anlamanız için hazırlandı. Eğer bu hikmetli sebepler size de bir şeyler kattıysa, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, yalnızlık asla terk edilmek değil, Allah'a yönelmek demektir. Pukal, yalnızlıkta gelen hikmet barındıran bir hikaye.
Bir zamanlar küçük bir köyde insanların sevdiği, bilgisiyle tanınan bir genç vardı. Adı Yunus aleyhisselam'dı. Yunus aleyhisselam zeki ve çalışkan bir insandı. Ama hayatta her istediğini kolayca elde etmişti. Onun bu bolluk içindeki yaşamı kalbinde derin bir kibir ve huzursuzluk oluşturmuştu. Bir gün köyün yaşlı ve bilge hocası Yunus aleyhisselam un kibirli tavırlarına şahit oldu. Ona şöyle dedi: Evladım, Allah seni çok seviyor ama sen kalbini dünya işleriyle doldurmuşsun. Onu gerçekten tanımak ve huzuru bulmak istiyorsan yalnızlığı öğrenmen gerek. Yunus aleyhisselam bu sözleri dinledi ancak pek anlam veremedi. Yalnızlık mı? İnsan neden yalnız kalmak isterdi ki? Ona göre hayat kalabalıklarla, eğlenceyle güzeldi. Bir gece Yunus aleyhisselam un rüyasına bir ses geldi. Yunus, sana gerçek huzuru göstereceğim. Sabah yola çık ve yalnızca bana güven. Yunus aleyhisselam rüyasından etkilenmişti. Sabah olduğunda bir bohça hazırladı ve köyden uzaklara doğru yürümeye başladı. İlk başlarda yalnızlık onu rahatsız etti. Kuşların sesini, rüzgarın uğultusunu duyuyor ama içindeki sessizliği dolduramıyordu. Günler geçti. Yunus aleyhisselam yalnızlıkla baş başa kalınca kalbinin içinde büyüyen bir boşluğu fark etti. İnsanlardan, gürültüden uzak kaldıkça yıllardır kaçtığı duygularıyla yüzleşmeye başladı. Artık Allah'ın büyüklüğünü daha derinden hissediyordu. Bir gün Yunus aleyhisselam ıssız bir vadide bir çobanla karşılaştı. Çoban ona sıcak bir yemek ve dinlenecek bir yer verdi. Yunus aleyhisselam çobanla sohbet etmeye başladı. Çoban ona şöyle dedi: Yalnızlık, Allah'ın seni terbiye ettiği bir okuldur. İnsan yalnızken hatalarını görür ve tövbe etmeyi öğrenir. Ben yıllardır burada yalnızım ama Allah'ın dostluğu bana her şeyden değerli. Bu sözler Yunus aleyhisselam un kalbine işledi. Çobanın basit ama derin hikmetleri onun içindeki kibiri yavaş yavaş eritmeye başladı. Yolculuğunun bir başka gününde Yunus aleyhisselam büyük bir fırtınaya yakalandı. Sığınacak hiçbir yer yoktu. Rüzgar ve yağmur altında sadece Allah'a sığınarak dua etti. Ya Rab, sana yöneldim, beni bu zorluktan kurtar.
O anda kalbinde büyük bir huzur hissetti. Allah'ın yardımının sadece zorluk anında değil, her an yanında olduğunu fark etti. Bu yalnızlık, Yunus aleyhisselam Allah'ın en büyük dost olduğunu öğretiyordu. Aylar sonra Yunus aleyhisselam köyüne geri döndü. Ancak bu sefer farklı bir insandı. İnsanlar onun yüzündeki huzuru fark ettiler. Artık Yunus aleyhisselam kibirli bir genç değil, Allah'a teslim olmuş ve yalnızlığın hikmetini öğrenmiş biriydi. Köylüler onun bu değişiminin sırrını sorduklarında Yunus aleyhisselam şöyle dedi: Allah beni yalnızlığa davet etti. Bu daveti kabul ettim ve anladım ki yalnızlık bir lütufmuş. Yalnızlık Allah'la aramdaki bağın en güçlü olduğu yermiş. Hikaye bize yalnızlığın aslında bir ceza değil, Allah'a yakınlaşmak için bir fırsat olduğunu anlatır. Yunus aleyhisselam un yaşadığı bu yolculuk, kalplerin gerçek huzuru yalnızca Allah'ta bulabileceğini gösteriyor. Unutmayın, bazen Allah sizi yalnız bırakır. Çünkü yalnızca O'na dönebilmenizi ister. Yalnızlık insanın ruhunu arındırır, hatalarını gösterir ve Allah'a yönelmesini sağlar. Yunus aleyhisselam un hikayesinden ilham alarak yalnızlık anlarımızda Allah'a yönelmeyi unutmayalım.